Geçmiş yıllarda Avrupa Birliği'nde, dünyada ve Türkiye'de köpeklerin kulakları ya da kuyruklarının kesimiyle ilgili bir yaptırım söz konusu değildi. Şov amaçlı yetiştirilen köpekler köpek güzellik yarışmalarına ya da diğer yarışmalara ya da bekçilik yapacak olan köpekler kulakları kesik ya da kuyrukları kesik olarak çıkarlardı. Fakat Avrupa Birliği kararlarından sonra Avrupa'da kulak kesimleri ve kuyruk kesimleri yasaklanmıştır. Bunun üzerine ülkemizde de çıkan kanunla kulak kesimi ve kuyruk kesimi tamamıyla yasaklanmış ve suç kapsamı altına alınmıştır. Köpek besleyicileri geçmiş yıllarda tamamen estetik maksatlı, köpek ırkının daha güzel gözükmesi için, daha güzel şekillenmesi için bu estetik operasyonlara gitmiş, kulakları ve kuyruğu kesik bir şekilde köpekleri hazırlamışlar, ıslah etmiş ve yetiştirmişlerdir. Örnek vermek gerekirse geçmiş dönemlerde Danoa ırkı köpekler kulakları kesik, estetik operasyon geçirmiş bir şekilde beslenmekteydi. Fakat yasak geldikten sonra Danoa gibi diğer ırklarda da bu estetik operasyonların yapıldığı diğer ırklarda da bunlar durdurulmuş ve tamamen kendi halinde doğal bir şekilde beslenmeye bırakılmıştır.